Levent'te neredeyiz? Yol hikayesinde Kıbrıs Girne'de. Durum analizi. Daha önce de Antalya'daydım, Alanya'daydım, söyledim. Yani Kıbrıs'a gelinir mi tatil için? Kesinlikle gelinir. Yani bir yere gittiniz, lokantaya bir alışveriş yaptınız, bir şey yediniz, soyulduğunuzu hissetmiyorsun yani. Öyle bir soyulma yok. Abartılı bir fiyat yok. Yemek porsiyonları bayağı bir büyük. Doyurucu. Ee, fiyatlar da o kadar abartılı değil yemek fiyatları. Çok abartılı olan yerler de var tabii. Gördüğü zaman belli olur. Yani şöyle bir o Antalya'da, Alanya'da tabii bu kadar ortamı güzel olan bir yerde Antalya'da pek yoktur ama şöyle bir otellerin fiyatları sekiz bin lirayla dokuz bin lira, on bin liraydı iki kişi. Burada iki kişi şöyle bir otelde gösterdim. İki kişi üç bin beş yüz lira. Sabah açık menü kahvaltı. Kahvaltıda karpuz ve kavun da var. O önemli tabii. Karpuz, kavun var. Yani tatile gelinir mi? Gelinir. Yani Antalya, Bodrum, Marmaris'e giderek Kıbrıs, Girne'ye gelinir. İnsanlar da çok kibar, nazik, kavga yok, gürültü yok. Trafik de çok nazik, güzel.